Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pamuk gibi bir bazlama tarifi paylaşmak istiyorum. İlk olarak yoğurma kabımıza 1 kilo unumuzu alalım. Üzerine yarım paket yaş mayayı aldıktan sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 2 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık suyu aldıktan sonra isterseniz mutfak şefinizle, isterseniz elinizle yoğurun. Hemen burada bir şey belirtmek istiyorum. 1,5 su bardağı suyun hepsini birden dökmeyin. Yavaş yavaş dökün çünkü herkese su miktarı aynı şekilde gitmeyebilir. Bazlama için en önemli püf nokta yumuşacık, hafif ele yapışan bir hamur olmalı. Bu en önemli püf noktasıdır. Eğer sert bir hamur olursa bazlamamız yumuşak olmaz arkadaşlar. Hamurumuzun üzerini örtüp 1 saat kadar mayalandıralım. Evet, hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi lif lif oldu. Çok güzel bir şekilde kabardı. Bu da çok güzel yoğrulduğunu gösteriyor lif lif olması. Tezgaha aldıktan sonra 1-2 dakika daha elimizle yoğuralım. Hamurumuzu 10 eşit bezeye bölelim. Dilerseniz daha küçük bezeleri ayırıp daha fazla bazlama ekmeği çıkarabilirsiniz. Bezelerimizi tek tek yuvarlayalım ve bir tepsiye bezeleri koyup üzerini örtüp yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirelim. Bezemizi düz bir zemine alalım ve elimizle yavaşça bastırarak açalım. Hiçbir şekilde oklavaya ya da merdaneye gerek yok. Elimizi zaten değdirdiğimiz zaman kendi kendine açılacak. Evet, tekrar yapalım arkadaşlar. Elimizle hafifçe bezeye dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi bezemiz kendiliğinden açılıyor. Hiçbir şekilde sizi zorlamıyor çünkü hamurumuz zaten yumuşak. Açtığımız bezeleri temiz bir sofra bezinin üzerine yerleştirdikten sonra tavamızı ocağa bırakalım ve hiçbir şekilde yağlamayalım. Ben en küçük gözde yaptım. O yüzden dolayı orta ateşe yakın bir ısıda pişirdim bazlamalarımı. Kapak kapatmadım. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir şekilde kabarmaya başlayacak birazdan.
Evet arkadaşlar, bakın kabardı. Şimdi yavaşça hemen spatula yardımıyla arkasını çevirdim. Çünkü çift taraflı pişireceğim ekmeğimi. Ekmeğim pişti. Bir tanesini daha sizinle paylaşmak istiyorum. Tekrardan tavaya yerleştirdim. Bakın nasıl kabarıyor. Kenarlardan başladı kabarmaya. Evet bakın çok güzel kabardılar. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Yaptığınız bazlama ekmekleri eğer çok fazla geldiyse buzluğa koyup saklayabilirsiniz. İhtiyacınız olduğunda buzluktan çıkarıp afiyetle yersiniz. Evet bakın arkadaşlar, kalınlığı da gayet iyi. Yukarıdan çekim yaptığım için ince gibi görülebilir ama yakından gördüğünüz gibi gerçekten bayağı güzel kabardılar. Bazlamalarımızın pişme süresi uzun olduğu için, çünkü her birini tek tek tavada pişiriyoruz. Size önerim temiz bir mutfak örtüsünün içerisine her pişen bazlama yerleştirip üzerine örtün ve böylece tüm bazlamalar pişene kadar sıcaklığını korumuş olacak. Evet, bazlamalarım pişti arkadaşlar. Bakın yumuşacık oldular. Hemen iç dokusunu size göstermek istiyorum. Bakın pamuk gibi yumuşacık. Hiçbir şekilde çiğ kalmadı. Dilerseniz tavadan alır almaz önüne ve arkasına tereyağı sürebilirsiniz. Bu yumuşacık bazlamalar kahvaltıda çok güzel gider. Şu an Ramazan olduğu için sahurda kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ya da benim gibi akşam yemeğinin yanında bazlamalarınızı yapıp yanında köfte, soğan salatası ve bol ayran müthiş olur arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.